Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Mustafa yine bizlerle birlikte ve Merhaba. kardeşi Miray ve tabii ki de Hafsa Nur. Ar evet arkadaşlar, arkanızda gördüğünüz şu koltuk inanamayacaksınız ama sihirli. İnanılmaz! Sihirli. İnanılmaz! İnanıyor musunuz? Hayır. Hayır. İnanmıyor musunuz Biz sihirli olduğuna? O zaman bir test yapacağız. Hafsa'nın en sevdiği bir çizgi film var ismi Maşayla Koca Ayı. Doğru mu? O zaman arkanızı dönün. Dönün arkanızı. 3 deyince orada Maşayla Koca Ayı'yı göreceksin. başka bir şeye geçiyoruz. Şimdi ben söyleyeyim. Kim ister? Önce Miray. Orada ne olacaktı? Ee, Çizlek kız. Çizlek kız ne? Çizli. Böyle bir çizgi film var mı? Var. O zaman Çok eskiden çıkıyordu. Gelsin. <laughs> Bu kadar yeter. Şimdi de Mustafa'nın istediği bir şeyi. Orada bir Araba istediğim. yarışı olsun o zaman. Araba yarışı evet. istiyorsun. Gelsin mi? Gelsin. <laughs> Gördüğünüz gibi sihirli bir koltuk. O zaman ne olsun istersin başka? Ee, dövüş oynuyor. Dövüşler oluyor ya. Onlar... Robot dövüşü görmek ister misin? Evet. Onu... O zaman bu son olarak robot dövüşünü izleyin. <laughs> Ve videomuzu <laughs> burada Sınırlı. sonlandırıyoruz. Hasan dur gel. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Güle güle. Güle güle.